Tezden Oyanın live severləri. Gördüyünüz kimi Heydər Əliyev adına bu möhtəşəm saraydayıq. Bugün Bakı və elə bu sarayda Türkiyədən daha bir qonaq qarşılayır. Bugün bir çoxlarınızın aktyor kimi tanıdığı həm aktyor, həm müğənni Emre Kinay gəlib. Konsertə artıq sayılı saatlar qalıb və hal-hazırda içəridə çox belə möhtəşəm bir məşqlər keçir. Gəlin konsert başlamadan öncə gedək görək məşqlərdə nələr baş verir. Bu gecenin qəhrəmanı Emre Kinay Bey burada da. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, sağ olun. Merhabalar.
Bakü'yü nasıl buldunuz?
Çok çok gelişmiş. Çok çok, evet, çok gelişmiş bir şehir. Çok güzel bir şehir. İnanılmaz. Çok, çok beklediğim gibi bulmadım. Daha küçük bir yer bekliyordum ben. Kocaman bir yer buldum.
Sinema Senfoni Orkestrası da Bakü'de şu an. Müthiş bir şeyler bekleniyor. Parçaları da az çok duyduk. <laughs> Neler bekliyor bizi? Bir Azeri şarkısı da koydunuz konsere galiba.
Evet. Koyduk, bir Azeri şarkısı da var. Pop da var, rock da var, türkü de var, Karadeniz de var. Öyle bir şey. Bu biraz benim önceki müzikal, yani televizyonda seyirci beni tanımadan önceki hayatımla ilgili bir kısım aslında. Sinema Senfoni'nin kurucusu Hakan ve orkestra şefimiz Özgür benim aynı zamanda okuldan, konservatuvardan arkadaşlarım. Ta o zamandan başlayan bir arkadaşlık. Sonra tiyatro devam ederken televizyon girince araya müzik askıda kaldı. Onlar da o askıyı oradan indirdiler aşağıya. Öyle bir bayağı bir 7-8. Konserimiz oldu bu. İlk defa Türkiye dışında konseri de Bakü'de.
Gözler gibi her taraf kara. Bu yollar seni götürür nereye? Yine bu seher güneş nur yere eyler. Bir tezen ağıl başlar dünya oyan ey güneş oyan. Al elvan uyan, yoksa bu deniz uçar.
Bir cümle töker deniz kaçar.
Albüm öyle bir hatıra albümü gibi, böyle şarkıcılık derken o hani şarkıcılara şöyle düşünmek lazım. Nasıl ki şarkıcılar, popstarlar sinema filmleri çekiyorlar, dizi filmler çekiyorlar. Benimki de onunla paralel bir şey aslında. Ne ondan daha fazla ne ondan daha az. O yüzden hani öyle bakmak lazım. Bir oyuncunun çünkü işidir bu. Yani biz eğitimlerimizi alırken şarkı söylemek, dans etmek, rol oynamak üzerine alıyoruz. Şimdi biraz daha sakince kendi keyfime de müzik yapma zamanım benim. O yüzden de bir albüm de yapacağım.
Biz sabah programıyız. Her gün 8'den 12'ye kadar uyanıyoruz ve herkesi kaldırıyoruz.
Hı. Hayır.
Siz sabahları nasıl kalkıyorsunuz? Yani gününüz saat kaçta başlıyor? Neyle başlıyor?
Önce bir ayılmak lazım ama biz çok uzun çalışıyoruz zaten ya. Ben hani sabah 8'de uyanabilmem için gece 1'de 2'de eve gelmemiş olmam lazım. Setin erken bitmiş olması lazım ki biz genelde hele ki kışın gündüzler kısa olduğu için geceler daha uzun olduğundan gece çalışıyoruz daha çok. O yüzden de sabahın o saatlerinde kalkmıyoruz ama kalkar kalkmaz yaptığım ilk iş önce bir şey içmektir. Bir çay içmektir mesela, bir yudum bir şey yemektir. Çok daha güzel uyanıyorum çünkü herkes de güzel uyanacaktır eminim.
Və əziz tamaşaçılar, az sonra siz artıq konsertdən də isti-isti görüntüləri məhz Tezden Oyunda görəcəksiniz. Bizdən ayrılmayın.
Neyin varsa alıp götürsünler benden. Paylaşmaya hazırım inan inan inan. Yalnız seni paylaşamam. Yalan, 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 yalan. Seni sevmedim yalan. Bir kızgınlık anında söyledim yalan. Seni sevmedim yalan. Teşekkür ediyoruz.
Live sevərlər, Bakı daha bir xarici qonağını qarşıladı. Emre Kinay bugün orkestrı ilə və canlı ifaları ilə bizim qarşımızdaydı. Çox böyük zövq aldıq və ümidvarıq ki, siz də zövq ala bildiniz. Və daim elə əyləncəni, musiqini görmək istəyirsinizsə, Live-ı seyr etməyiniz kifayətdir.